Kardeş.
Senin burada kalbinde minicik bir delik varmış.
Annemle babam gittiler ya ondan.
Ki toplamda kaça mal olur bu ameliyat?
1,5 milyon civarı tutacaktır.
Hala benden bu kadar.
Yetmez ki bu. Annem bize yardım edecek.
Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sahipsizler yeni bölüm analizimiz başlıyor. Azize, Duygu'nun yanında durarak Devran'la bir kez daha karşı karşıya gelir. Her ne kadar Devran'ın tepkisi sert olsa da Azize geri adım atmaz. Vicdanı ve doğruları arasında sıkışan bu iki kalp belki de ilk kez böylesine sert bir sınavdan geçmektedir. Devran'ın öfkesiyle yüzleşen Azize, kendi içinde kimin için neyi feda etmeli sorusunu yeniden sorgular. Öte yandan Yusuf'un hayatı Buket'in beklenmedik dönüşüyle sarsılır. Geçmişin gölgeleri Zeliha ile arasına sızmaya başlarken, Zeliha içinde kabaran kıskançlık ve güvensizlik duygularıyla boğuşur. Buket'in gelişi yalnızca aşkı değil, belki de Yusuf'un bir sırrını da beraberinde getirecektir. Vahap'ın karşısına çıkan Fırat ise ortalığı karıştırmaya kararlıdır. Alazların servetinde benim de hakkım var diyerek bombayı patlatan Fırat, geçmişte saklı büyük bir sırla gelir. Pervin ve Devran bu adamın kim olduğunu çözmeye çalışırken Vahap hiç olmadığı kadar gerilir. Acaba bu adam gerçekten kimdir? Alaz ailesinin geçmişinde kimsenin bilmediği bir hak mı gizlidir? Ve en yürek burkan gelişme, futbol oynarken yere yığılan Samet'in kalbinde ciddi bir rahatsızlık olduğu öğrenilir. Bu acı haber Azize ve kardeşlerini adeta darmadağın eder. Doktorların söyledikleri nettir. Samet'in yaşaması için acil bir ameliyat gereklidir ancak bu operasyon çok pahalıdır. Azize şimdi hayatının en zor kararlarından biriyle karşı karşıyadır. Samet'in hayatını kurtarmak için neyi, kimi ve belki de kendi gururunu bile gözden çıkarması gerekecektir. Bu para nasıl bulunacak? Devran, Azize'ye yardım edecek mi? Yeni bölümde hep birlikte göreceğiz. Bir bölüm analizinin daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğendiğiniz için teşekkür ederiz. Yeni analiz videolarında görüşmek üzere, hoşça kalın.